Eski sevgililerini gizli gizli takip ettiğini öğrendim. Bunlar ne aşkım diye sorduğumda ise hayatım iyiler mi kötüler mi diye kontrol ediyorum diyor. Canım çıkar mısın ya? Çekim yapıyoruz da. Aniden gidip kucağına oturdu. Ne var bakmış iyiler mi kötüler mi diye merak ettim. Oturacak başka yer bulamadı herhalde. <laughs> Kudurmayan yeri kudurtmuşsun. Erkek arkadaşım var ve onun parasını yemeyi çok seviyorum. Bir haftadır sevgili olduğum çocuğa iki gün önce nude attım. Aferin. Bu benim hayatımda bir ilkti ve çok önemliydi. Neyin ilki bu? Yani <laughs> nude atmak. Ne ne neydi yani hani şimdi? Şimdi bu saatten sonra ağzınla nude tut. Ayıp ya. Yazık yani. Tanımıyoruz değil mi? Yok artık. Hiç benim öyle bir tanıdığım yok. Sizin tanıdığınızdır o. Benim. Ne çabuk girdik dur.
İki. Sendeyiz.
<gasps> Dur çok heyecanlandım.
Üç.
Düzgün müyüm?
İki. Sendeyiz Pelin.
Susarsan <laughs> falan. Takmış benim falanıma ya.
Devam.
Evet. <laughs> Pelo ile masal vakti.
Pelo'yla ilişki çıkmazına hoş geldiniz.
İlk sorumuza başlıyoruz efendim. Sevgilim tam bir Starbucks bağımlısı. Beraber olduğumuz zamanlar günde üç defa gidiyoruz. Gittiğimiz yetmezmiş gibi kahveyi elimize alıp dışarıda da yürümeye başladık. Kız arkadaşım adeta Starbucks'ın yürüyen reklam panosu gibi. Ne yapmalıyım, bana bir yardım et Pelo. Derdin de bu olsun diyorum yani gerçekten. Yani Starbucks bağımlısı demeyelim de ona bir Starbucks hastası falan da diyebilirsin. Kahve elimize alıp dışarı. Ne var reklamını yapıyorsa? Ne olmuş? Yapsın reklamını. Bu seni niye rahatsız ediyor? Bu rahatsız eden şeyi bana soruyorsun da kıza neden söylemiyorsun? Benim buna vereceğim tepkiyle belki senin vereceğin tepki aynı olmaz. Bana gayet normal geliyor. Ne var? Kızcağız belki Starbucks bağımlısı değil de kahve bağımlısıdır. Ben öyleyim şahsen. Belki o yüzden dışarıda işte en kolay, en çabuk bulunabilen her köşe başında Starbucks olduğu için oradan almayı tercih ediyordur. Ne güzel kahveyi alıp yürüyüşlere de çıkıyormuşsunuz. Problemini anlayamadım yani. Problem yaratma kendine. Dert arama. İlişkine devam et. Çok rahatsızsan git bunu onunla konuş. İstemiyorum ya Starbucks'tan kahvede. Evde yapalım da. Sen ona evde şey yap, kahve yap. Bak bu benim dikkatimi dağıtır. Canım çıkar mısın ya? Çekim yapıyoruz da. Evet.
İki aydır sevgili olduğum adamın eski sevgililerini gizli gizli takip ettiğini öğrendim. Telefonu elimdeyken Instagram'da son aradıklarında gördüm. Bunlar ne aşkım diye sorduğumda ise hayatım iyiler mi kötüler mi diye kontrol ediyorum diyor. Pardon, bir gülesim geldi. Niye bir erkek eski sevgilisinin durumunu kontrol etsin ya? Çok kırıldım ama haklı galiba. Sen ne diyorsun Pelo? Haklı buldun yani. Ya şimdi bir kere biz kadınlar da bazen bunu yapabiliyoruz. Şimdi her yaptığımız şeyde erkekte gördük mü problem aramayalım lütfen. Herkes mutlaka merak edecek bir şeyler buluyor arkadaşlar. Instagram'ın silinmeyen arama butonunu bir görseniz o silinenleri biliyoruz. Çıt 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 siliniyor. O silinmese oradan neler çıkar? Allah bilir senden neler çıkar. Çocuğa da bir şey bulma yani. Ne var bakmış, iyiler mi kötüler mi diye merak etmiş. Abi iyi mi kötü mü diye de merak etmezsin ya. Edersin. Eder miydin Arifciğim?
Ben ediyorum, hepsini ediyorum.
Hepsini. Sen ediyor musun falan? Sen?
Ben de ediyorum.
Bak gördün mü? Herkes merak ediyor. Peki sen? Hepsi. Dört erkek de eski sevgililerini merak ediyor. Allah da sizin belanızı. O yüzden yapacak bir şey yok tatlım yani buna kırılma, üzülme. Sen onu görsen de görmesen de merak edecek zaten. Merak bizim doğamızda var. Her şeyi merak etmeye çok meyilliyiz. Merak ettiğimiz şeyleri de böyle araştırmaya çok meyilliyiz. Sen de kendinde onun seninle ilgili merak edeceği şeyler yarat. Öyle devam et. Bırak seni merak etsin. Kırılıp da durma. Geç bu konuyu. Önemseme bile. Kız kankalardan nefret ediyorum. Geçen kafede beraber vakit geçirirken aniden sevgilimin kız kankası geldi ve yapmacık bir havayla gidip kucağına oturdu. Yuh. Oturacak başka yer bulamadı herhalde. <laughs> İkisi o an çok eğlendiler ama ben şok oldum. Daha sonrasında <laughs> ise soramadım. Trip atmak da hiç huyum değildir. Ayrılsam mı acaba? Yani trip atmayayım ayrılayım diyorsun. Yani kız kankası geldi kucağına oturdu <laughs> diye diyeceğim ama bence de bu büyük bir sorun. Erkek arkadaşının kız kankası olabilir. Bunda bir problem yok. Ama gelip de senin yanında öyle kucağına falan oturamaz yani. Şöyle elinin tersiyle bir tane vurursun saçına. Öyle her yerine de değil tabii. Ondan sonra gönderirsin onu. Öyle kanka olmaz olsun arkadaşlar. Kabul etmiyorum. Asla olmaz. Asla hariçim değil mi? Olmaz. Sana soralım. Asla olmaz.
Bence olabilir ya.
Bugün neden olur?
Yani neden olmasın ki?
Neden olsun?
Ben kötü düşünmedim senin söylediğini.
Kucağına oturmasında.
Tabii ne olur.
Senin kız arkadaşın erkek kankasının kucağına oturabilir mi?
Öte...
Zaten hep böyle olur. Bunlar hep kendine Müslüman. Olmaz. Kabul etmiyoruz arkadaşlar. Git ayrılma ama yani bayağı bir konuş sen onunla. Çözeceğine eminim canım benim.
Bir şey söyleyeceğim. Öpüyorum da burası çok sıcak. Bura niye bu kadar sıcak?
Oh vallahi şuraya bir vantilatör alın ya. Ya ben çok terleyen bir insanım arkadaşlar. Haberiniz olsun. <laughs>
Evet,
Geceleri erkek arkadaşımla mesajlaşmaya bayılıyorum. Saatlerce telefonda onun yazacağını nefes nefese takip ediyorum. Fakat saat bire doğru erkek arkadaşım uyuyup kalıyor ve benim sinirler tepeme çıkıyor. Sırf geceleri için başka biriyle daha sevgili olmayı istiyorum. Haksız mıyım Pelo ya? Hayırdır, gecenin birinde erkek arkadaşın ne yapacaksın? Adam çalışıyor belki ya. Adamı bir rahat bırak. Gece bir olmuş, tabii ki uyur. Ayrıca sen niye nefes nefese takip ediyorsun erkek arkadaşının mesajlarını? Derdin ne, amacın ne? Sırf geceleri başka biriyle sevgili olsam mı diye bir de bana mı soruyorsun? Allah senin de cezanı versin. Gerçekten bak, bir önceki bölümde kimseyi ayırmadım, bir kişi hariç. Sen ayrıl arkadaşım. Sen ayrıl. Sen rahat durmazsın. Git başka birilerinin mesajını nefes nefese takip et. Muhtemelen gece birden sonra da seninle mesajlaşıyorsa işsizdir. Bu kadar basit. İşsizdir, işi yoktur. Ondan dolayı da geceler boyu seninle mesajlaşır durur. Sen de mutlu olursun inşallah tatlım benim. Öpüyorum canım. otuz dokuz yaşında bir erkek arkadaşım var ve onun parasını yemeyi çok seviyorum. Bari bunu burada söyleme. Yani bari bunu <laughs> burada söyleme yani. Allah'ım ya Rabbim. Hep bana bir şeyler alsın, asla hesap ödetmesin. Hatta onun sırf bu yönünü seviyorum. Biliyorum bana kızacaksın ama elimde değil. Bir tür bağımlıyım bu konuda, sadece içimi dökmek istedim sana. Tam da adamına döktün yani. Şimdi geleyim seni gömeyim istiyorum. O kadar da gömmeyeyim diyorum yani. O kadar da olmasın. Bu kadarını yapmak istemiyorum ama Allah da sana kolaylık. Biri inşallah benim <laughs> arabam değildir dışarıdaki. Allah da çocuğa kolaylık versin. Sana da iyi yemeler diyorum. Başka bir şey diyemeyeceğim bu konuyla ilgili. Yazık yani. Bu Y O kim ya? Tanımıyoruz değil mi? Yok artık. Hiç benim öyle bir tanıdığım yok. Sizin tanıdığınızdır o. Benim. Yani Yeo'cum yapma öyle şeyler bak. Hoş değil. Hoş değil. Yapıyorsun bari burada söyleme. Ayıp denen bir şey var. Nerede kaldı eski gelenek göreneklerimiz? Kadın dediğin utanacak. Azıcık utanmayı bilin. Bugün de çok hanım hanımım bak. Öpüyorum canım seni. bir elli altı boyunda bir kadınım. Şu anki kilom kırk beş. Herkes elli kilo olmamı tavsiye ediyor. Tombul mu görünürüm acaba? Pelo. Bence tombul gözükürsün. Yani şöyle, bir kere milletin senin kilo almanla ilgili olan derdini anlamadım. Kesin bunu sana söyleyen insanların hepsi kiloludur. Kesin hepsinin böyle bir elli altı boyu altmışta kilosu vardır. Seni de elliye zorluyor ki. Hani yanında böyle sen de biraz böyle kilolu falan ol. Canım benim kırk beş kiloda kal. İstersen senin canın isterse elli kiloya çıkarsın. Yoksa boş ver. Gitsin onlar düşsünler ya. Allah Allah. Senin kilonla ne alakaları var yani? Sen hangi kiloda mutluysan o kiloda olmaya devam et tatlım. Kocaman öpüyorum. Sonunda ilişki harici bir soru yine <laughs> geldi ve mutluyum. En azından arada böyle kilodan falan konuşuyoruz.
Üniversite hocama aşık olduğum birinci sınıftan beri her ders gözlerinin içine bakıyorum, anlar mı acaba diye. Fakat hiçbir kıvılcım göremiyorum ve sırf onun yüzünden dört yıllık okulumu beşinci yıla uzattım. Geri zekalı mısın? Gider ziyaret ederdim. Böyle bir gerizekalılık yok. Git çikolatanı al, götür. Hocam merhaba, nasılsınız, sizi görmeye geldim falan. Haftada bir ziyaret et. Okulu niye bir yıl uzattın? Manyak. Sadece onun dersinden kalmışsın bir de, yani seni tebrik ediyorum. Daha ne yapabilirim ya? Gör beni adam. Hangi bölüm okuyor bu?
Arkeoloji herhalde.
Hmm, bayağı kazı işlerinde iyiyiz yani. Canım benim, yanlış bir şey yapmışsın. Adam şimdi onun da dersinden kalınca, hani dersinden geçseydin de böyle ne bileyim onun dersinde derece yapsaydın da öyle gözüne girseydin de sonra okulu bitirdikten sonra hocam sizin dersinizi çok seviyorum, o yüzden sizi ziyarete geldim deseydin de kendine üniversitede iş yaratsaydın da böyle şeyler yapsaydın daha mantıklı olmaz mıydı? Ama yapacak bir şey yok. Zaten dört yıllık okulu beş yıla uzatmışsın. Yapacak hiçbir şey yok. Artık bu adamın dersine gider gider gelirsin. Belki bir gün seni görür. Sana diyebileceklerim bu kadar H N'cim. Tebrik ediyorum seni, öpüyorum. Bu soruyu sorarken düşündüm durdum, acaba sormalı mıyım diye. Sence köylü erkek mi yoksa şehirli erkek mi? Senin için daha cezbedici? Köylüden kastım kıllı, bakımsız ve kaba saba adamlar. Şehirliden kastım ise ağda yapan, yani daha çok metroseksüel olan adamlar. Yani sen hangisini tercih ederdin? Gerçekten hala kendine bakmayan, kıllı, <laughs> bakımsız ve kaba saba adamlar mı tercih ediliyor? Arkadaşlar biz niye kendimize bakıyoruz ya? Niye yanımızda erkekler böyle mağara adamı gibi gezsin? Taş devrinde mi yaşıyoruz biz? Kuaför var, o var, bu var. Onlar da kendilerine baksın. Sevmem ben öyle senin köylü diye tabir ettiğin. Ayrıca onlara köylü denmez. Köylü olup da bakımlı erkek de var yani sonuçta. Onlara bakımsız erkek denir. Bakımsız erkekleri sevmiyoruz. Ne yapıyoruz? Atıyoruz çöpe. Niye biz bakıyoruz kendimize? Onlar da bakacak kendine. Yok öyle. Sen hangisini tercih edersin bilemem. Geçen hafta erkek arkadaşım annemle tanışmaya bize geldi. İkisi o kadar iyi anlaştılar ki sanki kırk yıllık arkadaşmış gibi ve o günden beri sürekli annemi soruyor. Onun çok güzel olduğundan <laughs> bahsediyor. İkimizi dışarıya yemeğe götürmeyi istiyor ama ben annemi çok kıskandım. Sence ne yapmalıyım? Yani tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Çocuk sana yaranmak için anneni övmüş. Sen de gidiyorsun anneni kıskanıyorsun. İyice ortamın gerçekten çivisi çıktı. Hakikaten çıktı. Çocuk sana yaranayım. Hani annene de ilgili davranıyorum. Yani işte bak gör, annenle de iyi anlaşıyoruz. Hani bak görüyorsun işte anneni de çok sevdim falan diye. Hatta belki ciddi düşünceleri olduğu için sizi birlikte yemeğe çıkarıyor. Sen tutuyorsun anneni kıskanıyorsun. Sana da yazıklar olsun gerçekten. Sana da yazıklar olsun. O çocuğa da şu an çok üzüldü. Bence sen bunu daha fazla kendi içinde problem etme. Yani artık bir yoluna bak, saçmalama. Öpüyorum tatlım. Delirme. Delirmeyin. İyice delirdiniz. Bir haftadır sevgili olduğum çocuğa iki gün önce nude attım.
Aferin. Bu benim hayatımda bir ilkti ve çok önemliydi. Neyin ilki bu? Yani <laughs> nude atmak bayağı olay olmuş senin için. Ben bunu attığımdan beri saat başı tekrar farklı şeyler atmamı istiyor. Çok utanıyorum. Fakat arsız bir tarafım da var. Kendin zaten ağzınla itiraf etmişsin. İlişkiyi bunun üzerine kurmak mantıklı olur mu sence? Sence olur mu? Yani gerçekten sence olur mu? Sen kudurmayan yeri kudurtmuşsun. Olay bu yani hani. Ne ne neydi yani hani şimdi iki gün önce bir hafta sevgili ol, iki gün önce nude at, sonra da sence ilişkiyi bunun üzerine kursak sorun olur mu? Adam benden dakika başı bir şey istiyor. İster tabii. İster, daha istemeden istediğini yapmışsın zaten. Yani şimdi bu saatten sonra ağzınla nude tut. Olmaz. Artık daha neler isteyecek bakalım. Ben senin yerinde olsam koşarak uzaklaşırım. Engeli basarım. Yaptığımı unuturum. İlk ve son olur. Bu işi bitiririm arkadaşım. Öyle olmaz öyle şeyler. Ayıp ya. Ayıp ya. Yok mu sizin <laughs> anneniz babanız? <laughs> Niye yükseldim bu kadar? Sinirleniyorum arkadaşlar. Yapmayın şöyle şeyler. Bir hafta diyorsun ya. Bir haftada daha elini tutma <laughs> evresinde gidiyorsun adama nude atıyorsun ya. Sonra da diyorsun ki adam neden böyle yapıyor? Yapar tabii. Son soru beni biraz yükseltti farkındaysan. Ama eğlenceli sorular sormuşsunuz bugün. Kilo ile ilgili falan. Arada pilatesle ilgili sorular da bekliyorum. İlişkinin içine onu da sokarız. Sevgilimle birlikte pilates yapmaya gittik falan <laughs> diye. Evet arkadaşlar, bugünkü sorularımızın da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz üzere insanların ilişki içerisindeki dertleri saçma sapan bir hal almış. Bunları toplamaya çalışıyoruz. Derseniz ki kel ilaç mevzusuna girersek olmuyor bazen. Olsun, başkalarına yardımımız dokunsun. Pelo ile ilişki çıkmazının bir bölümünün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bize abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi <laughs> unutmayın. <laughs> Kanalımıza yani. Ayrıca benim Instagram adresimi şimdi söylüyorum. Biraz zor. Alt tire, alt tire, alt tire, P Y, alt tire, <laughs> alt tire, alt tire. Bence çok güzel. Beni eleştirip duruyorlar. Bence çok güzel. Ben beğeniyorum arkadaşım. Böyle bulmak isteyen bulur. Hadi bakalım kimler <laughs> bulacak göreceğiz. Alt tire, alt tire, alt tire, P'ye. Alt tire, alt tire, alt tire, P'ye. <laughs> Aa, ikinci P'ye yoktu pardon. Hepinizi kocaman öpüyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Sen bir starsın ya. Sen.
Ablam sen.